Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım Miraç var. Daha yeni Kayra ile çekecektik. Kayra'nın şeyi neydi, maalesef Kayra'nın bir işi çıktı. Kayra maalesef videoya gelemedi ama bu sefer yanımda Miraç var. Yarın da Kayra ile çekeceğim, Allah izin verirse tabii. Yarın, yani bugün belki videoyu indiririm. Bugün Ocağın 7'si. Ya yarın ya da bugün. Şimdi başlatıyorum. Hesaplaşma aç dedim. Ve hesaplaşma açtı ve hazır.
I could do this if I wanted to.
Çektim. Şarjım az. O yüzden şey yapamayacağım. Başladı.
Boring.
Aşağıda kuzenimin şeyini vereceğim, kanalına. Ona da abone olursunuz, sevinirim. İsmet onun da. Sadece Minecraft çekiyor. Yakın zamanda yeni oyun videoları gelecek. Bilgisayardan tabii. Bilgisayarı var. TikTok'unu da aşağı bırakacağım.
Don't be salty.
Şurada Penny var. Evet. Canım az. Fazla başlamak istemedim. Şimdi şu Jessie'ye bakacağız. Arkadaşım Miraç ilerliyor. Bu arada ikisi de benim ilkokul arkadaşım. Oha 8 3. Lan nereden geldin? Oğlum canı çok az. Oha canı çok azdı ya. İkisinin de bu arada canı çok az. Bayağı bir vurdum ikisine de.
This is so lame.
Oha Crow da mı var? Crow ve Barley. Şu Crow'u alırız. Bekliyoruz şu an alanda. Gel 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 gel. Biraz hemen hemen. Oğlum adamların 14 kişi var. <laughs> Neyse ikinci olduk, bir şey olmaz. Ve beni öldürür. Yok öldürmüş. Neyse. 7 kupa aldık.
Evet. 40. Ben zaten Brawl Stars'a ara sıra giriyorum. Arkadaşım istediği için girdim. Evet, Miraç bir şey yazıyor. Like. Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşım Miraç da diyor. İnşallah beğenirsiniz. Sizlerle de oynayabiliriz. Arkadaşlardan göstereyim. Ekleyebilirsiniz istiyorsanız. Gelen tüm şeyleri ekleyeceğim. Başlattım. Gelen tüm şey istekleri kabul edeceğim bu arada. Oynayanların.
Can't make me.
Hep de köşelerde doğuyoruz. Bibi var. Bibi'nin şeyi fırlatma şeyi kapalı da büyük ihtimal. Evet. Ve ben daha önce lan Miraç nereye attın ultini? Oğlum ben arada kaldım. Ya çok iyi kaldım. Tüh be. Çok iyi kaldım ya. Neyse bir şey olmaz. Devam.
Boring.
Devam ve 8 bit çektim. Ama 8 bit yavaş yürüyor ya.
Can't believe I have to do this.
Neyse bir şey olmaz. Devam. Arkadaşlar bu arada bayağı iyi. Hemen şunu alalım. Ultimizi. Miraç da şeyini verdi. Ben buraya gidiyorum. Miraç diğer tarafa gitti. Neyse ben şunu alırım. Miraç diğer oyuncu şöyle. Ben şimdi ilerle. Ve bunları aldım ikisini de.
So awesome.
Aldım. Hayır hayır lan lanet olsun. Neyse Miraç. Ne? Miraç da mı öldü? Aa! 350.
Back on the grind.
Dur. Bir savaşçı önersin bari. Dur ben önereyim. Ne alsın biliyor musun? Seni değil de o şey alsın. Ben alırım. Evet, şu an Miraç da başladı. Hemen iki yük var. Arkasında Miraç aldı. Şu an Miraç'la birlikte gidiyorum. Tamam. Bazenleri böyle aksiyon oluyor ya. Şimdi oldu. Sen neden almıyorsun?
Evet. Adam bulmaya çalışıyoruz. Ve Miraç'ın ultisi doldu. İslam diye birisi var. Pilo. Şu an buralarda geziniyoruz, belki şey vardır diye. Neyse gel gel. Ha, evet bir kişi var. Gördük gördük ve aldık Kayra. Ay Kayra diyorum, Miraç. Hemen şuradakini de alalım. Pilo. Küçük Pilo. Yapma Miraç. O ne lan? Oo. Lan lan canımı azalttı. Bayağı bir azalttı ama canımı. Ama Allah'a şükür şu şey var. Yeni karakter. Ve şey Brock. Kanka yardıma gelsen bize. Oha, arada kaldık, arada kaldık, arada kaldık. Şunu al, şunu al, şunu al. Atla, helal helal helal. Yeah. Maçımızı aldık gene. Ve 100 şeyimizi aldık. Hemen bir kutu patlatalım. Yo, taş geldi. Adı. Arkadaşlar, eğer gitmediyse hala alabilirim. Gitmemiş. Ve aldım Noel Baba'yı Dynamike. Noel Baba Dynamike hoş geldin. Arkadaşlar Dynamike'ın bir şerefine bir like'ınızı alırım. Noel Dynamike aldım. Hemen yazayım. Nerede lan Dynamike? Bak. Arkadaşlar bayağı güzel Noel Baba Dynamike. Neyse ben tekrar şeyini tam alayım.
Make me.
Başlıyorum. Arkadaşlar bir Noel Baba Dynamike'ın şerefine like'ınızı alırım. İkinci BS videosu. Kuzenim, ay kuzenim, arkadaşım Kayra ile geldi. Kuzenim dedim yanlışlıkla. Bu arada ikisi de benim ilkokuldan arkadaşım. Ve burada iki kişi var. Ve iki kişi aldık. Biri de şurada.
Evet, şu an adamların gittiği yer. Evet, katliamı yaptık. Şimdi diğer adama gidiyoruz. Ne güzel, benim de ultim dolacak dedim. Ve biz bu ikimiz de buradan ve aldık. Bu maçı da aldık. Bu maçı da aldık ya. Bu arada arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş. 9 dakika. İyi oynadık bu arada. Ve 3600 oldum.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar son el. Evet, tekrar hazır çektim. Ve son el bu. Ya alacağız ya da kaybedeceğiz. Bir kutumuz var. Miraç da oradakini aldı. Bu arada ilk tanıdığım kişi ilkokulda Miraç'tı. Sınıfa girer girmez ilk Miraç'ın yanına oturmuştum. Ve diğer arkadaşım Mert de video gelebilir. Ve burada da Carl var. Carl aldım. Carl aldım. 700 Brock var. Brock var galiba. Orada canım bayağı az ve Miraç alacak da. Alamadı. Ben de Miraç. Buralarda bir yerde arkadaşı var. Helal. İlk onu yok et. Şimdi. Onu da alalım. Miraç. Bak şey yapacak. İkisi birbirine ve benim ayım aldı tabii ki. Miraç helal olsun. Sergio da aldı. 16 yükümüz var. What? Bir maçta 16 yük yaptık. Helal Miraç'a. Ve arkadaşlar Miraç'ta bayağı iyi oynuyoruz. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Lan.